Evet, Amasra Limanı'nda şu anda harika bir akşamüstü. Korktuğumuz olmadı. Yağmur yağmadı. Limana geldik. Bu tarafını dalgalar tahribat vermesin diye iyi güzel bir kapatmışlar gerçekten. Büyük maliyetlerle. Çatalzeytin bunu yapamadı bir türlü. Amasra. Ve bunları devlet ihaleyle yapıyor. Yani Atatürk silüeti nerede kaldı?
Şu tarafta.
O tarafta kaldı. İlginçtir. Nasıl orada gözüküyor? Kaleden bakınca. Gerçekten dünyanın yuvarlak oluşunu Amasra'da şahit oluyoruz. Yani acaba farklı bir şey mi diye baktım. İkinci bir silüet mi?
Amasra'nın şekli şöyle. Şöyle bakalım. Şöyle geliyor Amasra. Böyle. Yarım ay şeklinde. Amasra yarım ay şeklinde.
Evet. Yani orayı
Yarım ayı tamamlıyor. Hilal şeklinde.
kalede ne hikmetse şu arkaya düşüyor gibi geliyor bana. Yanıltıyor tabii bu açı. Çok
Ka- ka- kalenin olduğu yer ada. Bir ada.
ne kale.
Köprüyle bağlanıyor.
Evet.
Bir kısmı adaydı oranın da. Falan.
İlginç.
Biraz ilginç taraf.
Burada olması. Oralarda bekliyordum ama.
Yok.
Şeye de baktım. Ama bu kadar büyük bir dağ mı orada ya?
Hı?
İki, ikinci bir silüet mi bu?
Bu direkt yok, karşıda görüyorsun. Kaleden orası.
Az önce resimleri kontrol ettim. Aynısı. Bana kalırsa bu ikinci bir silüet.
Yani kalenin orası ada değildi. Ee, ağlayan ağacın orası adaydı. Onu yanlış söyledim. Onu düzelteyim. Kalenin orası ada değil.
Ağlayan ağaç da oralarda.
Ha, şurada, şurada.
Yani
Arkada ada o. Ta arkada gözüken. Ağlayan ağaçın olduğu ada.
ağlayan ağaç nerede?
O, o adada.
Geçen bizim geldiğimizden de çok dalgalıydı.
Şu sonundaki sonu herhalde.
Şu tepede değil mi ağlayan ağaç?
Aha, yüksek olanda. Orası ada.
Hmm. Ağlayan ağaçtan
Şurası da Tavşan Adası.
A
Şurası Tavşan Adası.
ha, Tavşan Adası bu.
Ha.
Atatürk silüeti arkada tabii yakın gibi duruyor. Şimdi önden bakınca sanki arka arkaymış gibi görünüyor. Şu anda biz yandan baktığımız için aradaki açıklık bizi yanıltıyor. Evet, şimdi anlaşıldı. Ama çok ilginç gerçekten. Oradan bakınca Tavşan Adası hemen arkasında Atatürk silüeti görünüyor. Sanki yakınmış gibi.
Orada da
Şu kalenin olduğu yerde yarımada.
kale kapısından da tamam. Şu Tavşan Adası'na falan bakıyoruz oradan.
Şimdi şöyle anlatalım.
Yani şeyden köprünün bu tarafına bakınca oluyor. O tarafına bakınca zaten değil de bu tarafına bak, sağımıza bakınca giriş kapısından bunlar gözüküyordu.
Evet. İki ada var.
Hmm.
Kalenin olduğu yerde yarımada.
Tamam.
Kalenin orası da yarımada.
Şimdi anlaşıldı. Sonuna kadar gitmeye gerek yok herhalde.
Yok, gidebiliriz. Güzel orası, yürüyüş yolu.
Ya
Sonra alttan geliriz falan.
enerjimizi de iyi kullanmak lazım. Tekrar ee, hedefimiz kaleye doğru bir daha gitmemiz lazım. Çarşıdan. Çünkü alışveriş noktaları oralarda hareketli. Ama buralarda da maşallah.
Aşağıda insan dolu.
Buralarda da balık tutuyorlar maşallah.
O aşağıdan döneceğiz işte. Dönerek.
Evet.
Çok fazla balık var ama.
Gerçekten
Ciddi sayıda vardı değil mi? kırk kişi var mı acaba?
inanılmaz bir şekilde. Yani burası Sinop'tan küçük olsa da Sinop kadar hareket var belki. Diğer yer daha iyi. Niye daha iyi? Daha avuca sığan bir şekilde küçük butik. Butik şehir diyebiliriz. Yani bir ilçe, çoğu ilçe, buraya ilçe dersek çoğu ilçeyi ne diyeceğiz? Çatalzeytin de ilçe ama bir avuç çarşısı var tabii buranın. Harika.
Şurada manzaralı cami var mesela. Oraya gidemeyiz ama. Şu cami çok manzaralı.
Evet.
En tepesinde, yükseğinde.
Evet.
Şurada bir cami var. Şu karşıda. Karşıda köyde cami var. Orası da çok manzaralı bir yer.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in
Belki şuradan görmüştür, şu caminin oradan, tepeden.
Fatih Sultan, evet orası zaten. Fatih Sultan Mehmet tepeden geçerken aşağı inmemiş zaten. Ordusuna demiş gidin alın orayı. Fatih girmemiş bile Amasra'ya. Çünkü buradan İstanbul'a devam etmiş. Aşağıya gidin alın. E, o zamanki Ceneviz e, kralı mı diye ne, ne isim veriliyorsa Cenovalar, Cenevizler aynı şey.
Cenova diye yazıyordu orada. Ha, aynı mı? Orada Ceneviz yazmış.
Onlar da hemen teslim etmiş. O muhteşem Osmanlı Fatih gibi bir komutan himayesindeki Osmanlı'ya teslim etmiş. Yani harika gerçekten. Fatih'in işte orada la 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 Çeşmi Cihan Çeşmi Cihan burası mı ola dediği yer işte orası.
Şeyden ötürü burada yüzmek çok, kumsalı çok iyi. Kumsal var.
Hı.
Taş değil. Ayrıca şuradan dalgaları kırdığı için liman, o bir gösterelim.
Hı.
Dalgaları liman kırıyor böyle liman.
Hı hı.
Bu dalga kıran bu. Dalga kıran üstünde yürüyoruz. Limanın dalga kıranı.
Evet.
Şu bölgede hiç dalga yok.
Hmm.
Değil mi? Dur, dur, dur uygun değil mi?
Sevdi mi?
Deniz olarak.
Evet.
Yüzmek açısından.
Nasıl olsa farklı farklı bir şey boğazı.
Şurada deniz feneri var karşıda.
Evet. Evet, şu anda balık tutuyorlar. Harika bir manzara var Amasra'da. Gerçekten muhteşem. Yani işte Çatalzeytin dedik ama işte aynısı orada var. Oraya kadar gitmeye gerek yok. Burası gelişmiş Atatürk silüeti karşıda.
Yürüyüş parkuru olarak nasıl burası?
Gerçekten harika yani akşam şöyle.
Kaç kilometre vardır bir turu?
Yani
Herhalde bir kilometre var bu dalga kıranın üstünde yürümek.
bir yani
Bir gidiş bir kilometre, dönüş bir kilometre var neredeyse.
dört bin adım atılmış olur burada. Evet, balıkçılar devam ediyor.
Amasra. Liman.
Liman.
Liman liman. Liman diyorum.
Evet, Amasra Deniz Feneri. Deniz Feneri diyelim buna da. Deniz Feneri'ne doğru gidiyoruz limanda. Gerçekten oraya
Sen diyorum ben geziyi diyorum.
sandalyelerini de kurmuşlar.
Geziyi tozuyu öyle yiyor.
İnsanlar sandalyelerini de kurmuşlar oraya.
Ben elimle tutuyorum.
Harika bir şekilde yürüyorlar. Evet, Atatürk silüeti, insan silüeti.
Ekmeği var.
Evet.
Manzara var, deniz var, görmüyor musun?
Yorulanlar şu banklarda ne yapabilir? Oturabiliyor.
O yatıyorlar ya denize girip de. Orada çekeyim, süreyim diyordum. Ha ben bilet alırken sonra götüreyim. Götüreyim, hava atayım dedim. Diyecektim ama ben denize girdim bak hava yapıyorum dedim. Üstümde şemsiye gibi bir şey var.
Bilmiyorum adını şey. Çıkarıyoruz bir yatak gibi beyaz.
Şezlong değil mi?
Çıkıyorlar yatıyorlar.
Evet, arkasına düşüyor hakikaten. Atatürk sürüyor. Zaten buradan yakın gözüküyor, büyük gözüküyor ya. Oradan uzaktan küçük gözüküyor. Ama çok tam yuvarlak yani şu. Hakikaten yuvarlak oluşuyla Amasra kolay gezilecek bir nokta.
Kolay gezilecek ama öyle ufacık yerde değil. Ufacık sahil kasabası değil yani.
Değil değil. Ufacık sahil kasabası değil gerçekten.
Şimdi Amasya'dayız. Yani yarın nereye
Öyle ufak sahil kasabaları var Türkiye'de. Ufak ufak böyle. Bir sürü.
Yarın gece
Onlar gibi değil yani. Bayağı büyük.
Amasya mı? Orayı bilemem. Evdekiler nereye götürürse ben oraya gidiyorum. Bilmiyorum. Alkış. Hadi tamam. Güle güle güle. Afiyet olsun. Şifa olsun inşallah. İyi oldu değil mi biraz da? Poşeti yiyeceğim.
Evet. Deniz fenerine doğru gidiyoruz ama o kadar da basit değil. Bayağı bir enerjimizi de iyi kullanacağız. Çünkü birazdan kaleye doğru gideceğiz. Bakın karşıda ne otel o? Büyük bir otel o ya. Yazısı.
Noindor Otel.
Büyük bir otel gerçekten.
North Door muydu? North Door, evet.
Yazısı bile çok büyük yani. Evet. Şimdi orada merdivenden aşağı ineriz. Aşağıdan devam ederiz. Aynı yol bakın. Sıkılmadan dönüşü de farklı bir yolda. Şurada insan çarşıdan beri gelse rahat bir on bin adımını atar.
Barış Manço Parkı'ndan buraya gelse, buradan Barış Manço Parkı'na dönse on bin adımı doldurur herhalde.
on bin adım atar. Hem de böyle temiz bir havada. Yazın sıcak olma, akşamı bekler serinlikte. Kışın da bir şekilde sıkı giyinir. Yürür. Güzel bir hayat geçer. Ucuz bir şey ilçe. Türkiye şartlarında ucuz. Huzurlu. Sonra e, çok fazla Suriyeli de yok aslında. Çok fazla karışık da değil. Herkes kendi halinde. Bakın insanlar şu anda tuttuğu balığın hesabında değil. Bu bir hobi. Bir mutluluk. Tutacak, tutamayacak, kaç para edecek onlar önemli değil. Belki oltanın maliyetlerini de çıkarmayacak.
Ama yakalamaya çalışıyor işte. Bunlar da bir hobi. Şu anda biz gelmişiz zaten. Deniz fenerine gelmişiz. Evet.